Ramazan, bereketin, merhametin ve kardeşliğin yeniden filizlendiği mübarek ay. Bizler Avrupa Yetim Eli olarak dünyanın dört bir yanında umut bekleyen mazlumların yanında olmaya devam ediyoruz. Bir lokmanın bile değerinin bin kat arttığı bu ayda paylaşmanın sıcaklığıyla yola çıkıyor, yetimlerin gözyaşını dindirmek, mazlum ailelerin sofralarına umut taşımak için çalışıyoruz. Bu Ramazan'da bir çorba kaynasın, bir çocuk tebessüm etsin, bir aile elhamdülillah bugün de soframız boş kalmadı desin diye. Sizin emanetlerinizi ihtiyaç sahiplerine ulaştırmanın gayreti içindeyiz. Unutmayın, bir kuru ekmeği paylaşmak bazen bir ömre bedel umut olur. Bir yetimin başını okşamak gönüllerde bayram olur. Bir iyilik dünyayı değiştirmeye yeter. Ramazan paylaşmaktır. Avrupa Yetim Eli.